Arkadaşlar ilk defa sizlerle bir şey bahsedeceğim. Burada gördüğünüz gibi Dandy's World var ya. Oyunda artık güncellenecek bir şey var. Hiç gördüğünüz gibi burada şeyler görmüyorsunuz. Mesela şuradaki minik şeyler var ya. Bir de yeni gelen karakterle sanki bir şey var. Eşleştirme 3 yeni harita diyor. Galiba oyunda yeni haritalar ekleyecek. Karakterler yok diye çünkü. Bir ölçelim. Günlükler var mı yok mu onu bir bakacağız. Yeni gelen karakterimizi de bir göz atacağız tabii ki de. Yeni gelen karakteri ben göz atmıştım ayrıca. Hatta videosunu bile çektim. Ayrıca sizlere gösterecektim. Eğer göz çektim mi çekmedim mi hatırlamadım. O yüzden de geri kalanlara bakın videolara. Belki şey olur. Eğer videoyu izliyorsanız videoyu like atın, abone olun. Ben girerken ben şimdi girdim. Oyunlarda mesela biz yeni gelen karakteriz. Görüyorsunuz. Değil mi? Burada gidiyorum ve burada Dandy görüyoruz. İşte Dandy's World'de yeni güncellemeler geldi mi? Bir göz atalım yani. Belki buralarda bir şey geldi mi? Yok, gelmedi. Sadece bunlar var. Falan filan. 602 sıvım var. O kadar sıvımla ne yapacağımı bilmiyorum. Ve gidiyorlar. Şimdi sizlerle haritalar güncellenecek mi diye bakacağız. O yüzden de biz bu karakterleri ölçeceğiz. Neler yapıyoruz. Sadece bir teori olarak yapacağız. Çünkü bu adamlar olmadan biz şey yapamıyoruz. Floor ile yapamıyoruz. Çünkü zayıf. Çünkü makine konusunda çok çok kötü. Ve ayrıca aşırı bir kötü. Kullanması biraz zor. Aslında bana göre çok kolay olduğu için siz de denemekte biraz yapabilirsiniz. Ayrıca o kadar da zor gibi gelmiyor. Dandy's World'e geliyoruz, loading işte. Tıpkı Cozmo gibi o karakter. Ama o karakter dünyanın en sessiz bir ve Lo ile Yatta ile dost tabii ki de. Evet, birden fazla karakterlerim var. Bunu biliyorum zaten. Zaten mesela Leki ismiymiş. Ama onun Türkçesi. Mesela bu kutu parlak Kakaolu. Tavşanım mı var? İlk aldığım karakter zaten tavşandı. Ama yumurtalıydı. Evet, şimdi biz giriyoruz. Altta 10 tane kart toplamamızı istiyor. Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü o karakter kendine klon yapıyor. Ve yapması için kart ya da sıvı lazım. Sıvı istemiyor ama sıvı olsaydı nane yemiş olurdu. Çünkü onu almak için hedeflemen
Dede.
lazımdı. Mesela örnek vereyim. Benim bir karakterim var mesela. Örnek vereyim. Kasetlerden yapıyor. Hızlıca bir gidelim. Mesela burada Tisha var. Poppy burada. Mesela biz burada klonumuzu yaratıyoruz. Ama bizim şey lazım, kart. O yüzden hemen çabuk savunarak geçmeyeceğiz. İlk öncelikle kartları bulmam gerek.
Hayal eder düşlerim. Düşlerimi çizerim. Tüm zorlukları aşar. Her sorunu çözerim.
Evet, kart bulamıyorum çünkü kaset diyorum, ay kart diyorum ya, kaset.
Güvenle elimizle açmaya Kavanozu daha sıkı kavramamızı sağlayacak bir alet yaparsak becerebiliriz diye inanıyorum. Haklısın.
Bir de sürekli kart diyerek karıştırıyorum.
Hadi kız kardeşim.
Galiba oyunu bayağıdır oynamadım da dolayı. Çünkü ben bu oyunu bayağıdır hiç oynamadım. Bıraktım artık. Ama oyunun güncellemesi olana kadar ben bekliyorum.
Çalışıyormuş.
Yani normalde ben bırakmazdım o kadar güncellemeyle ama bırakıyorum. Çünkü tüm karakterleri aldım. Mesela Fingu mesela yeni etkinlikler gelseydi ben çoktan oyunda olmuş olur. Şimdi alacaklarımı ilk öncelikle hedeflemem gerek. Şimdi kaset bulamıyorum ben.
Ve biraz daha yapmanı
Şimdi sizlerle kaset bulabilirsem onun özelliğini göstereceğim size.
böyle bir fikrim var.
Bak mesela birisi kovalıyor ya, canını boşa harcıyor. İşte biz de bunu durdurması için biz klon yapacağız. Ama klon nasıl olduğunu göstermem gerek çünkü alttaki o tuşu anlayamazsınızdır.
Bir sistem yapmamız gerek.
Eğer bir daha önceden biliyorsanız o zaman göstermem gerekiyor.
Kavanozunu olabildiğince Ha?
Mesela şişeyi alıyor.
İşe yarayacağını emin misin?
Şişe boş yapıyor çünkü şöyle bir şey. Ben en iyisi kaset almam için şey yapmam lazım.
Anlaşılan böyle güç uygulayarak bir Eğlenceli
Makine çözmem gerek. Ama Kozmo gibi kötü olsam da ne yapayım? Oynamak zorundayım. Oyun işte bu.
Bu kavanozları açacağım.
İşte harika iş. Oyunda kolay hissediyorum ama bir an yanlış yapabilirim.
Çok farklı. Sanki yapıştırılmış gölge.
Harika iş. Yani hemen alınmayın ama bu kolay gibi görünebilir ama siz kaşınıyorsanız yani yapabilirsiniz. Yanlış anlamayın. 8 kasetim var. Tamam, bir tane kasetim olması lazım ama bulmam için makine çözmem gerek.
Ve biliyorum.
Çünkü makine çözmeden hiçbir şey olamaz.
Bunun kavanozla ne ilgisi var be?
Mesela örnek vereyim, 10 kasette Poppy şey yapacağız ya.
Kafan karıştı senin yorgunluktan.
Yani işte geliyor yanımıza.
Maruz kalan
Kendimizi klon çağırmaya çalıştırıyorum ama yanlış zamanda çağırdım.
kadar genleşmediği boyu sabit kalır. Anladım.
Bir de bu da yanlış zamanlarda geliyor.
Yanlış bir şey olmadı.
Aslında doğru zamanlarda geliyor da.
Genleşme süresi ve oranı farklı olmalı.
Ama aha, klon var.
İstediği şey de buydu anlaşılan.
Bir dakika, 18 kasetim var.
Lütfen biri bana bu kavanozun kavanozla ne ilgisi var?
Birisini getireyim. Al. İşte gördünüz mü? Size klon böyle bir şey. Birisi yiyor. Ama sizlerle bunu test edeceğiz ama beni öldürse iyi olur. Çünkü kendime klon yaptım. Bir de ilgimi hemen çekiyor. 11 tane kasetim var.
Elimizde açılması olan bir kavanoz var.
Galiba yaptıklarım işe yarıyor. Mesela örnek vereyim. Kendime bir karakter. Benim bir karakterim var. Mesela örnek Kozmo'nun canı bir, benim de bir. Şey niye dolduruyorsun en azından?
Ben böyle bir şey, ben hiçbir şey almayacağım çünkü sadece bu test bu. Yani ben sadece test için girdim mesela. Örnek vereyim. Yanında bir oyuncu var. Videoma geldi diye düşünüyorum. Bir de Nasty gibi bir şey geldi. Mesela örnek vereyim. Üçüz ya mesela. Örnek veriyorum. Ben kendime klon yaptım ya. Şimdi bu şey oluyor mu diyeceksiniz. Örnek vereyim. Eğer birisini bulursam şöyle bir şey göstereceğim. Doğru düzgün bulamadım da. Çünkü hemen kovalayıp hemen yetiştirdim ve klonu daha görmedim. Klon yani bunun gibi değil mesela. Örnek vereyim.
Elinizden yük almış oldunuz. Elinize sağlık.
Evet, hayalet var. O saldırmıyor. Sadece o makineler de saldırıyor ama klonumuz makine çözüyor mu onu bir test edelim mi? Bu sadece test bir oyun olduğu için bakayım.
Hadi arkadaşlar.
Evet, olmuyor. Sadece makine olan bir klon. Ama oyuncuya şaka yapabilirsiniz belki. Bana göre olabilir. Ama bir de şöyle söyleyebilirim. O kendisi gidiyor. Evet, klon kendisinden gidebiliyor. Bir tane şey var. Makine çözemiyor. Tamam. Zaten çözemez ki. Yani sadece biraz denedim. Ama oldu. Klonu çağıramadım ki. Şimdi sizlerle bir tane daha bir şeyler yapacağız. Mesela örnek vereyim. Örnek vereyim. Daha bu kadar değil yani. 8 dakikalık bir şey yapmayacağız yani. Yani 8 dakikalık bir şey yapsak da ne olur ki? Şimdi Dangerous World'e gireceğiz. Ama burada durmamız gerek. Şimdi Dangerous World'de biz ne yapacağız? Onu da bilmiyoruz ki. Mesela Dangerous World'de ne geleceğini bile haberimiz bile yok. Mesela 3 tane bir yer çıkacak diyor. Biz şey yapalım. RP'ye girelim. Rol oyununda bir şeyler oldu mu? Galiba karakterlerinden yapacaklar ya da yapmayacak. Yani karakterleri değiştirecek ya. Mesela Finn çok yürüyüşü değişecek. Görünüşleri değişecek. Mesela haritalar çok değişecek diye. Tamam, şöyle bir örnek vereyim. Bak, yeni bir yerdesiniz ve alanlar çok değişmiş diyelim. Yani alanlar eskiden aynı ya, yani bizim oynadığımız gibi ya. Sonra artık 2025'teki gibi davranacak.
Olur mu öyle şey?
Bakın örnek vereyim. Bu arada resmen grup kurdular.
Bana da birazcık muz toplayın.
Mesela lobi oyunda böyle bir şey de olacak. Yani şöyle vereyim. Örnek diyeyim. Böyle bir şey olabilir belki ama böyle bir şey var ama çok kişi oraya gidemiyor. Onun için 40'ta ya da 50'de olmalı.
Şimdi böyle bir yer görüyorsunuz değil mi? Burayı hemen düzeltecek yani. Benim haberim yok ama bir teori kullanıyorum yani. Her yer resmen bir parlak sanki atılmış bir dükkanda olacak. Mesela şurada bir kan olacak mesela. İşte kan yani alttaki şey var ya. İşte birden fazla kan olacak. Gerçeklikler olacak. Mobillerde normalde böyle bir şey yok ama
Dedeciğim, ben sana yardım ederim.
PC'lerde böyle bir şey yapabilirim. Mobilde için geçerli diyorum da. Yani ben bilmiyorum yani oyun pek çok bilmiyorum. Yani oyun yapımcısı eğer bunu yaparsa ilk defa, ayrıca kendisi bir şey var yeniler. Hatta burayı bile değiştirebilir. Mesela V'yi değiştirebilir. Ama V'yi değiştirdiler yani V'yi değiştir yani değiştirilen karakterle değiştireceğini sanmıyorum. Mesela örnek vereyim V. Bakın değişmiş. Canavar hali de mesela örnek vereyim. Saldırı şekillerine bakalım. Evet böyle. İşte böyle bir şey çok beğendim. <laughs> Yani bu normal yüz. Şimdi People'a bakalım. People'a ilk öncelikle çakma gibi görünüyor. Yani böyle o gibi şey dönmüyordu. O kedi neydi? İşte normal hali ve koşuş hali. Biliyorsunuzdur ya. Şimdi dönüşüne de bakacaksınız. Biraz sabredelim. Aha döndü. İşte oyun yapımcısı bundan bir ilham almış. Ve diğer canavar haline bakalım. Diğer canavar halini biliyorsunuz diye düşünüyorum. Ama gördüğün. Ama onu görmeniz lazım. Eğer görmezseniz hata etmiş. Yürüyüşüne bakalım. Evet normal ya. Yürüyüşü normal. Ama kafasını döndürüyor. Ama koşuşu şöyle. Mesela bir şey alıyor ya. Direkt koşuyor. Duruşuna bakalım. Duruşu şey mi? Ağzında bir şey yiyecek mi? Hayır. Yemiyor. Normalde ağzını şöyle ağzını aşağıya koydurup yiyor. Ve yeni gelen karakteri bir göz atalım. İşte buydu. Belki bu da değişmeyebilir diye düşünüyorum. Çünkü bu çok özenli. Yani şöyle demek istiyorum. Karakterler bak. Mesela boksunu dedi. Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Biz böyle yürüyoruz yani. Koştuğumuz an onun iki katı hızlı koşturuyor. Ama koşuşu hiç değişmiyor. Yani benim dediğimi, ne demek istediğimi anlayacaksınızdır. Şimdi Boxer'ın koşuşu hep aynı mesela. Ve yeni gelen karakterlere bir göz atalım. Loy. Loy'da farklılık var. Bunun yürüyüşü böyle. Koşuşu da böyle. Gördünüz mü? İşte oyun yapımcısı böyle bir şey de yapabilir yani. Canavarlarla da böyle bir şey yaptırabilirler. Ya da haritaları çok detaylı bir şeyler yapabilir. Yanlış bilmiyorsam. Eğer güncelleme böyle bir şey olursa, beni kovalamazsa mutlu olurum.
Üzerindeki üzerine koymak
Şimdi Shelly'ninkini de değiştirebilir ama bilmiyorum.
Yerinden kalkıp ait olduğu yere bırakmak.
Eline gelen detaylar. Mesela yeni karakterleri de ekleyebilir mesela, bilmiyorum. Örnek veriyorum. Yani yeni gelecek karakterler olacağını sanmıyorum ama şimdi mesela bu karakteri düzelteceğini düşünmüyorum. Mesela bu karakter yürüyüşü bakın. Evet, farklılar. Yeni gelen karakterleri saymazsak tüm karakterleri normalde koşuşları, yürüyüşleri çok aynıdır. Ve benzemeleri çok aynıdır. Yani oynayabilmesi biraz dikkatleri toplamaları gerek. O yüzden de beni izleyenler videoya like atsınlar. Mesela şu cool gibi.
Madem öğretmen rengarenk bir bahar istiyor, biz de ona rengarenk bahar veririz.
Aynı gibi görünse de yanılıyorsunuz. Çünkü kendisi böyle yürüyor. Şimdi izleyin. Bak kafası ve kuyruğu hareket ediyor.
Ağaç yapraklarını
Mesela Dandy'ye bir göz atalım. Dandy böyle görünüyor. Ve iki kat hızlı oluyor. Şöyle bir şey olabilir yani. Seek'te kaçıyormuşuz ya. İşte onun gibi yapacaklar diye düşünüyorum. Mesela Finn'in yürü değişiklikleri artık değişebilir diye düşünüyorum. Çünkü karakter hiçbir şey yapmıyor. Mesela Finn'e bakın. Boş hareket. Yani hiçbir şey hareket ettirmiyor. Eğer koşunca yürüyüşü çok aynı. Yani karakterler oldukça farklı gibi görünse de ben Gigi'den dışında diyorum. Gigi'ye neden öyle diyorum? Çünkü yanlış anlamasınlar. Çünkü Gigi çok aynı gibi görünüyor resmen. Ama sadece yürümesini değiştirebilir. Ama sadece durmasını değiştirebilir demek istiyorum. Yürüyüşü aynı. Koşuşu da aynı gibi görünüyor. Ama değiştirebilirler büyük ihtimalle.
İşte böyle.
Ne zaman olacağını hadi bakalım. Tarihe bir göz atalım. Tamam. İsterseniz de başa da videonun başına girip de bakabilirsiniz. Eğer bakmayacaksanız hemen tarihine girelim. Şimdi tarihte gördüğünüz gibi burada iki karakterler var ve değişik görünüyorlar resmen. Bir de arkasında şeyler var. Yanlış bilmiyorsam oyunda haritalar değişecek ya. Yani arkasında bize saldıracak, rol yapacak ya. Mesela yeni gelen karakteri değiştirecek diye düşünüyorum. Bak saat 10'da olacak diyor. Yani İngilizce bilmiyorum, bana söylemeyin ama bana uyarın diyor diyeceğim. Şimdi burada gördüğünüz gibi yani insanlara uyarı atmışlar resmen.
Düşünsene Zeynep.
Düşündük Mehmet biz onu. Olmaz o.
Buldum.
Yani mesela örnek vereyim. Yeni gelen karakter gelecekmiş gibi resmen. Bu arkasındaki karakter çok değişik değil mi resmen? Galiba içimden ses yeni bir gelen karakter olacak ya da haritalar değişecek. Bakın. Magic to New Maps. Maps harita demek. Yani yeni bir haritalar çıkar. 3 tane yeni bir harita çıkacaklarını söylüyorlar. Yani bu da kendisini Bu da söylentilere göre yeni bir harita çıkacak.
Hala.
Kenarlara bakarsak bir haritalarda gri bir şekli var. Yani bizim konuşamayan karakterimizin bir odası olabilir. İşte yani tıpkı Shelly'nin odası gibi, Sprout'un odası gibi, Goob'un, Pebble'nin, People'ın, Shelly'nin ya da herhangi karakterler, V'nin bile var zaten. İşte onun da olabilir demek istiyorum. Çünkü V'nin iki tane odası var. Biri TV odası, biri de park odası. Park odasında çok değişik şeyler var. Mesela V'yi çok değiştirmiş.
Ama o zaman
Yeni bir televizyon programı yaptılar.
olmazsa yansımalar da olmaz.
Mesela ilk defa
Benim dediğim ışık geçiren
V'ye böyle bir şey davranıyor ama bu konuyla alakalı değiliz. Yeni gelen karakter arkasında bir şey var. Mesela üzüntü şurada arkasına görüyor. Gülen yüz orada bak. Ya, ama üzüntü arkasına bir şey bakıyor. Yani şöyle, eğer onu yakalayıp öldürecek anlamına geliyor işte. Yeni bölümler. Şimdi YouTube'a bakalım. Belki YouTube'da atmışlardır.
Şimdi geriye sadece izleyiciler için doğru atıcıyı yakalamak kalıyor.
Ve bu arada YouTube'un kendisi YouTube'un ismi Kui.
Neden sordunuz Bahar Bey ödev resimlerinizi? Yaptık öğretmenim ama dediğiniz gibi kağıtlara çizmeden.
Yani kısacası Kui.
Peki nerede bu bahar resmi?
Yani burada okuyun. Burada videoyu kapatıp yazıp bakabilirsiniz. Mesela detay öğrenebilirsiniz. Mesela Dennis World Alpha Trio. Ya bunu biliyoruz ya. Bu daha önceden vardı. Yani bir yıl önce diyor. Yani bundan bir yıl önce koydular.
Oo, inanılmaz.
Lan hepsi mi bir yıl önce?
Harika.
Bunlar 2 yıl, 2 yıl, 2. Çok abartıyorlar lan. Lan bunlar çok abartıyor. Hemen 2 yılda bugüne mi ekliyorsunuz bunları? Yok artık. Yok artık. Bunları bak, şuradakiler bir yıl. Aşağısı 2 yıl. Dünyanın en değişik videosu. Hem de çok az videoları var.
TRT Çocuk Dergisi Haziran sayısı çıktı.
Shorts'a bakalım. Ha, değişen bir şey yok.
Bu ay hep birlikte Teknofest'e konuk olacak.
Ha, biliyorum ya. Birden fazla Lo'yu koydular ya.
Geleceğini araştıracak.
Bir bölümde Lo'yu o sırada hayalci.
Mardin'deki gezintiye çıkacak.
Tamam.
İzleyicimizi Ziraat Hafız Camii'ne tutacak.
Bu kadar yeter. Videolar bu kadar yeter. Sizlere bu kadar detay yeter.
Mikrofonumuzu Türkiye'nin en kadın radyocu Yavrum Burcu Eren uzatacak.
Yeni güncelleme geldiği an ben de videoda olacağım. Ona göre eğer pazardaysa kusura bakmayın, ben videoda olamayacağım.
Dünyanın ilk hayvan hastanesi Zürafa Hali'yle Katar'ı ziyaret edeceğiz.
Çünkü pazar tamam biliyorum.
Ayrıca zevkli, TRT Çocuk Kahraman çıkartmaları, Babalar Günü ve tatil konserleri de dergimizle birlikte Türkiye.
Okullar zaten bitti diyeceksiniz de ama o yüzden de kendim canım istiyor. Yani pazartesi atacak halim yok. Canlı yayınlar çıkabilir. Yani mesela örnek vereyim, Samet Karataş'ın canlı yayınları gibi mesela.
TRT Çocuk Dergisi Dubai
Ben onları izliyorum mesela. Anladınız mı? Yani sabahın köründe de ben meşgul oluyorum. Mesela Doors oynuyorum. O yüzden de Doors'u ekleyemeyeceğim anlamına geliyor. Yani siz Yani oyun açılana kadar hangi günse o kadar o günde açarım. Yani sadece perşembe, sadece pazarda açmam. Yani pazartesi de olur. Çarşambada, perşembede, cumada, cumartesi de. Neyse ben kapatıyorum. Hadi kapatıyorum. Bye.